Kullanıyoruz evet. Ama sular çoğaldı mı bura kapanıyor. Biz buraya köprü istiyor. Yıllardır da istiyor, yapmıyorlar. Yetkililerin hani duymasını istiyoruz bunun. İlgilenmesini istiyoruz.
Kaçıncı ayda yükseliyor abi su?
Ya da 15-20 gün sonra yükselir. Sularla kapandığı zaman 18 kilometre uzuyor yol.
Suyumuz yükseldiği zaman 9 kilometre uzuyor burası. Gidiş geliş 18 kilometre uzuyor. Şu bu suyun 10-15 gün sonra burası dolar. Ama devlet yetkililerimiz buraya bize Bir köprü yapsa, herhangi bir yol doldursa daha yolumuz olur, kısa olur. Daha imkanımız daha iyi kestirme olur. Hastalarımız daha erken gider hastaneye. Ulaşımımız daha kolay olur. Nisan'ın 15'inden doğru dolar burası. Nisan'ın 15'ini geçmez yani. Ondan sonra 2 ay, 3 ay, 4 ay belki de suyun şeyine bağlı. Akmasına, yağmasına bağlı, kuraklığa bağlı. Ama kuraklık olmazsa yaz boyu hiç açılmaz burası yani. Açılmadığı anda da ne olur? Yolumuz 18 kilometre gidiş geliş. Ben Karadere köyü olarak 18 kilometre. Daha diğer köylere 20, 30 o civarlarda gidiyor yani.
Burası Nisan 15'te doluyor. Dolduktan sonra yollarımız 18 kilometre uzuyor. Buraya devlet tarafından köprü yapılmasını istiyor. Bu ambulanslar yoldan geçemiyor. Buraya dolduğu zaman. Buranın devlet tarafından köprü yapılmasını istiyor. Vatandaş tarafından yüzler geldi gömülmedi, burada bekliyor. Bura Nisan 15 dediği zaman doluyor. Ondan sonra 18 kilometre yollar uzuyor.